Murat abi, geçtiğimiz günlerde bu hem aslında bir köprü konu olacak, hem N B A'yi hem de N F L'i ilgilendiren bir konu. Ee, geçtiğimiz günlerde Jerry Jones'un, Dallas Cowboys'un sahibi Jerry Jones'un e, yanılmıyorsam on dört yaşındayken bir e, nasıl anlatalım, bir yerde bulunduğunun fotoğrafı çıktı. Bu da e, Amerika'daki siyahilerle beyazların e, kendi aralarında yaşadıkları bir e, kavga mı diyelim?
Ya şimdi Little Rock, Arkansas,
Daha iyi, tamam. <laughs> Murat abi size daha iyi.
Arkansas North Little Rock Lisesi e, o zaman Güney özellikle kaynıyordu.
Çok.
Yani siyahilerin, yani yani Martin Luther King'in e, harekatı başlamıştı.
Zulme uğradığı
E, ama güneyde özellikle siyahi çocukların beyazların okuluna gelmesi istemiyorlardı.
ne direnç vardı. Evet.
Ya Big Ten niye Big Ten oldu biliyor musun?
Ve ve
Güney okullar siyahilere e, burs vermiyordu.
evet.
Big Ten okulları hepsini alıyordu.
Var, vardı.
Sonra dediler ki ya bir dakika.
Bir dakika tabii.
<laughs> Ya
Murat abi o dönemde bir de hakikaten yani işkence, dayak, kavga, yani hakikaten hem hukuk sisteminde hem de insanlar içerisinde siyahilere yapılan çok büyük bir eziyet, çok büyük bir zulüm var.
müthiş bir ayrım vardı ve bu e, Jerry Jones'un fotoğrafının çekildiği e, dönemde on dört yaşında ve e, ilk şeylerden biriydi.
Evet. Biri.
Ve Little Rock, Arkansas'ı da seçmek için e, yani orasının seçilmesi de biraz da ateşi şeylemekti.
Körükleme.
Çünkü hakikaten e, inanılmaz şey bir e, ufak bir şehir. E, şimdi bence LeBron burada biraz e, balık tutmaya çalışıyor.
Nasıl yani? Onu şeye gelmedik Murat abi. LeBron'a maç sonunda e, işte Lakers maçı kazandıktan sonra e, kazanıyor muydu Lakers? Neyse, maç sonundaki röportajında e, işte basketbol konuştuktan sonra bu arada benim de size bir söyleyeceğim var diyor.
Kazanıyor.
Kyrie'nin olayı yaşandığı zaman beni burada çok sorguya çekmiştiniz, çok soru sormuştunuz. Jerry Jones'un olayını sormamanızı e, yadırgıyorum.
Yadırgıyorum. Bekliyorum sorularınızı.
Bekliyorum, bekliyordum sorularınızı ama sormamanız zaten bazı şeyleri anlatıyor diyor ve basın toplantısını bitiriyor.
İşte orada hata yapıyor. Çünkü ben fotoğrafı gördüm. Sen gördün mü?
Gördüm.
Jerry Jones arkada, yani böyle bir grup. Ee, Amerikan futbol takımının koçu da uyarmış. Sakın gitmeyin. Karşılayan grubun içinde olmayın. Yani yolunu kesenlerden biri falan değil.
Değil.
Arkada olayı izliyor ki sonradan yaptığı açıklama da bu yönde.
Hı hı.
Ee, şimdi bence de izliyor. Hatta biraz büyütüp yüz ifadesine baktım. İlk sıradaki çocuklardaki o şey e,
Evet. Şöyle bakan bir arkadan biri.
Nefret falan yok yüzünde, şöyle ne oluyor gibi bakıyor. Şimdi öyle bakmıyor olsa bile on dört yaşında. Güneydesin ve hakikaten inanılmaz bir mahalle baskısının olduğu bir ortam. Yani bu siyahileri buraya sokmayacağız. Bence o ifade bile, ben Jerry Jones'u korumuyorum hiçbir şekilde. Çünkü ne olduğunu çok iyi biliyorum. Yani ondan sonra genç kızlarla, kadınlarla bir sürü fotoğrafı ortaya çıktı. Bilmiyorum onları gördün mü? Ama burada bir çocuk, bir yani mahalle baskısından dolayı merakla oraya gitmiş bir çocuk. Şimdi LeBron'un yani elli yedi, bin dokuz yüz elli yedi yılında olmuş bir şeyi on dört yaşındaki bir çocukla çocuğun e, içinde oldu. iki bin yirmi ikide otuz yaşına gelmiş Kyrie'nin şeyle aynı şeye tutmaması lazım.
Attığı tweetle denk tutması.
Ha, Kyrie konusu ayrıca bir tartışılır ama ta geçmişten onu iple, yani balığı tutmuş getiriyor. Kovada iki bin yirmi iki var. O bin dokuz yüz elli yediyi getiriyor. Şimdi yaşı tutmadığı için e, o dönemin siyahi oyuncuları, yani o Oscar Robertson'lar, Bill Russell'lar, hatta onlara destek veren beyaz oyuncular, Elgin Baylor, onların yaşadığını kimse bilmez.
Evet, tabii ki.
Ve bu yavaş yavaş da kuzey eyaletlerle doğru sıçramaya başlamıştı. Özellikle Indiana, işte Massachusetts.
Amerika'nın en e, şey tarihidir bu.
Yani.
Yani en kara lekesidir zaten Amerika tarihi.
Ve o zamanlardan bir şey alıp ha genç kadınlarla olan resmini başka bir şeyle mukayese etsin. O ayrı. Şeyle mukayese etsin. Ee, ne bileyim Phoenix'in ya da Clippers'ın Sterling'le etsin. O ayrı. Çünkü orada kocaman adam. Trilyoner olmuş. Hı hı. O ayrı ama bu yanlış. Yani bana sorarsan zaten onu da mukayese ederse N F L'daki düzenle N B A'deki düzenin arasındaki farkı da hemen e, görmüş olur yani.
Bambaşka. Hatta ben e, hem size hak veriyorum hem de farklı bir açıdan bakıyorum. Şöyle on dört yaşındaki bir çocuğun söylediğiniz gibi dönemin şartları ve dönemin şeyindeki davranışından çok bir insan reşit olduktan sonra ve hayatının geri kalanında ne yaptığı önemli. Yani Jerry Jones'un ondan sonraki davranışları veya herhangi birinin, yani siz kendiniz, herkes, bütün izleyiciler düşünsün. on yaşındayken, on iki yaşındayken, on dört yaşındayken kendi evinizde ne duyuyorsunuz, ne görüyorsanız fikirleriniz ona göre oluşuyor. Ama siz evden çıktıktan sonra kendi fikirlerinizi üretmeye ve kendi e, karakterinizi daha çok belirlemeye başlıyorsunuz. O yüzden bana o resim e, çok şey gelmedi e, açıkçası. E, Jerry Jones'a bir lekeleyecek veya onu bir zan altında bırakacak bir resim olarak bana da gelmedi.
Ben de.
<clears throat> Burada LeBron'un bence yapmaya çalıştığı ama farklı bir e, sinsilik diyeyim ki benim de hoşuma giden bir sinsilik. Bence oradaki yapmaya çalıştığı Jerry Jones'a bir suçlama yapmak değil. Bence orada yapmaya çalıştığın medyadaki çifte standardı biraz göz önüne e, koymak. Yani bir siyahi olduğu zaman, bir N B A oyuncusu olduğu zaman takım sahibi değil, bana gelip bu konuda beni e, bir karar alacak veya bir pozisyona sokacak çok soru sordunuz. Sen Kyrie'nin yanında mısın, karşısında mısın? Hatalı mı, değil mi? Kendi fikrini bana söyle diye beni burada zorladınız ve siz belki de işinizi yaptınız ama sizin işiniz buysa bu konu geldi gündemimize.
Hı, normal.
Bu konu yazılıyor, çiziliyor. Bunu niye getirmiyorsunuz? Buradaki çifte standart takım sahibi olduğu için mi? Beyaz olduğu için mi? Veya neden?
Bas- basketbolla alakası olmadığı için de olabilir.
Ni bence? Ya da yani ya da basketbol, ama basketbolla alakası olmayan şeyler LeBron'a soruldu daha önce.
Hayır.
Yani o konuda belki biliyorsunuz LeBron'u çok savunan bir e, şeyim yok, <laughs> geçmişim yok ama LeBron James artık aktivist bir e, basketbolcu oldu ve bu aktivizmi de kendi tarafından bakıldığı zaman hep consistent, yani hep aynı pozisyonda gördük LeBron'u. Hiç oradan oraya kendini e, atan bir pozisyon değil. Mesela Michael Jordan hiçbir zaman aktivist bir sporcu değildi ama LeBron James her zaman aktivistti. Benim burada LeBron'da eksik bulduğumu söyleyeyim size. Bunu söyledikten sonra aslında Jerry Jones'un yakın dönemde yaptıklarını söylemesi lazım. Yani Kaepernick konusunda hiçbir destek görmedik. Veya Black Lives Matter konusunda Dallas'ta hiçbir ses çıkmadı.
Hayır.
Bunları niye yapmadı? O zaman şunu söylerdim LeBron olsam.
En karşı çıkanlardan biriydi başında biliyorsun.
Evet.
Ondan sonra takımıyla el ele girip diz çöktü.
Söktü. Ama ilk başta sakın makın diyenlerin evet.
En karşı olanlar Trump'tan dolayı.
O yüzden bunları hatırlatır, bunları hatırlatır ve derdim ki bakın on dört yaşındakini çok önemsemiyorum ben de ama bunlar da sonra olan şeyler. O zaman Jerry Jones bize daha inandırıcı bir açıklama yapsın diyebilirdim.
Heh, güzel.
Ama e, sadece on dört yaşındaki bir şey baz alınarak bence Jerry Jones'un e, zaten bu arada Jerry Jones'un siz benden çok daha iyi bilirsiniz ama işte Michael Irvin'le e, şeyi olsun, ilişkisi olsun, bir sürü eskiden oyuncusuyla ilişkisi olsun çok yakın ilişki kuran bir takım sahibi. Başka problemleri var mı? Var. Yani Jerry Jones sütten çıkmış ak kaşık değildir ama ırkçı mıdır? O konuda benim bir e, tasarrufum açıkçası yok. Ondan çok daha ırkçılarını
Bence menfaatçi.
hepsi öyle. Hepsi öyle. Menfaatçi olmayan takım sahibi çok olduğunu düşünmüyorum.
Yani Dallas'ta kötü oynayan bir siyahiyle arkadaşlık kurmamıştı. Sadece ona büyük...
Ha, tamam. Kötü oynayan bir beyazla da çok kurmamıştır. <laughs> <laughs> O kötü oynayınca renk çok fark ettiğini zannetmiyorum ben. Ee, ama siyah, zaten ırkçılığın şeyi siyahi olduğu için fırsatı vermemek, siyahi olduğu için onunla ilişki kurmamak, onu aşağıda görmek veya bir kontrat anlaşması yapılırken ona göre davranmak veya demeçlerin öyle bir şey yaşanmadı Jerry Jones hakkında benim bildiğim kadarıyla.
O kon- kontrat problemlerini beyazlarla da yaşadı, siyahlarla da yaşadı.
Şimdi siyahlarla ki hep en göz önünde olan takım sahibidir belki de. Bütün sporlar arasında sürekli radyoya çıkan, sürekli konuşan, demeç veren e, şey takım sahiplerinden biri.
Çünkü Amerika'nın takımı, lakabı bile şey.
Amerika'nın takımı, evet, branding uzmanı kendisi zaten.
Bir de George Steinbrenner vardı, New York Yankees'in sahibiyken.
New York Yankees'in. Evet.
İkisi ayrı.
O yüzden ben burada e, yani Jerry Jones'u bilmiyorum.
Ha, Al Davis tabii.
Bilmediğim için de bence ahkam kesmek yanlış ve de suçlamak yanlış geliyor o zaman e, bir fotoğrafından. E, LeBron James'i ise e, pozisyon olarak doğru yaptığını düşünüyorum. Hakikaten zaten aktivizm olunca ayrı bir zekası da var. Ama doğru adımı atmadı. Yani bir yerde tuttu kendini, tutmasaydı daha iyi olurdu gibi geliyor bana. Bakalım altından bir şey çıkar mı? Çıkmaz bence.
Yok ya,
N F L, N F L orası.
zannetmiyorum bir şey.
Zaten bu arada biliyorsunuz Cowboys taraftarı. Kendisi de.
Biliyorum canım, maçlarına gidiyordu.
Evet. Kendisi de Cowboys taraftarı.
İyi ayar, ağırlamadı herhalde.
O yüzden önüm yok, haftaya bence e, bir stadyumda yemek yerler, sarılır öpüşürler.
Bir yemek yerler diyorsun.
Ben sana bir şey söylemedim der. Olur biter bu konu ama e, Amerika'nın bitmeyen bir yarası, bitmeyen bir e, şeyi. O yüzden çok dikkatli suçlamaların da yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu konular çok ağza şey olduğu zaman e, sürekli her konuda ya o ırkçı mı bu bilmem ne mi önems- önemsizleşmemesi lazım. E, herkes suçlamasını yaparken iyi araştırıp bir fotoğraftan veya bir şeyden değil, doğru, hakikaten e, iyi yapması gerekiyor şimdi diye düşünüyorum ben.
Bir de pozisyonun çok önemli. Amazon açıkladı filmi kaldırmıyoruz diye satıştan. Hiçbir eleştiri okumadım daha.
Yok.
Daha dün açıkladılar.
Evet.
Belki gelir arkasından ama şimdi o da freedom of speech'e kayıyor.
Evet.
Yani kendini ifade edebilme özgürlüğü. E, aynı haka niye Kyrie sahip değil? Çünkü Kyrie'nin bulunduğu yer çok farklı.
Tabii ki. Tabii hangi pozisyonda olduğunuz ve ne yaptığınızla da çok alakası var bu konular. O yüzden basit konular hiç değil.
Çok, çok karışık ve hassas konular.
Nerede tabii. Ne tarafta durursanız durun, iyi düşünerek, iyi dersinizi çalışarak fikir üretmeniz gereken konular diyelim ve de N F L'e geçelim.